Merhabalar çok kıymetli Süper Güç takipçileri, yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli dostlar, Yunan basını Libya'nın en büyük galibinin Türkiye olduğunu yazdı. Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinin Türkiye'nin desteğiyle Sirte kapısına dayandığını belirtti. Türkiye'nin Suriye'de Esed rejimine karşı başarı kazandırdığını belirten Yunan basını, Türkiye'nin Ulusal Mutabakat Hükümeti Başbakanı Faiz Serrac'a verdiği destekle Libya'daki savaşı lehine değiştirdiğini belirtti. Yunan basını, Libya ile imzalanan anlaşma kapsamında Türkiye'nin yardımıyla Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinin Trablus'taki Hafter saldırısını püskürttüğünü, Sirte kapısına dayandığını yazdı. Askeri operasyonların Libya topraklarının tamamında kontrolü sağlamasına kadar devam edeceğini vurgulayan Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti Ordu Sözcüsü Albay Muhammed Kanunu yaptığı açıklamasında Sirte çevresinde durumların planlandığı gibi gittiğini, Libya ordusunun yüksek komutanlığın talimatını beklediklerini söyledi. Kanunu, Cufra ve Sirte'nin kırmızı çizgi olduğunu söyleyip Libya'ya askeri müdahale sinyali veren Mısır Cumhurbaşkanı Abdel Fettah El-Sisi'ye yanıt vererek sadece meşru ulusal mutabakat hükümeti kırmızı çizgileri belirtiyor diye söyledi. Kanunu ayrıca Zafer Yolları askeri harekatını başlatmak için talimatları beklediklerini vurguladı.